Merhabalar arkadaşlar, Strateji Ustası'nın yeni bir Empire Total War bölümüne hoş geldiniz.
Geliyorum.
Sizlerle beraber Empire Total War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en sonki bölüm e, birkaç savaş yapmıştık. Sonra e, Perslere savaş açmak için e, ordu toparlıyorduk. E, sonra Avrupa'da e, işte isyancıları bastırmıştık. Diğer ordumuzu da Moldova'ya götürmüştük. Burada bulunan, Gürcistan'da bulunan ordumuzu Rusya üzerinden. Şimdi arkadaşlar, e, Perslere savaş açacağız. O yüzden hala e, ordu ikmali yapmamız gerekiyor. O yüzden suikastçimiz güzel. Burada abi indir. Helal olsun. Bir tanesi indi. Güzel. Burada Ermenistan'da ve Gürcistan'da e, yapılan birliklerimizin haberi. Münih'e girelim.
Savaşa hazırlanın.
Bayrağı çek. He, güzel.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Evet. Ham burası boş kaldı ve ben Polonya'yı görmedim. Bu çok kötü oldu çünkü burası savunmasız. Hadi bura bir nebze de bir tane cemaati böyle koyalım da ne olur ne olmaz.
İleri marş. Marş, ileri marş.
Hiç görmedim ben bunların geldiğini. Hiç. Bak Avusturya. Gel. Gel abi sen. Become Protector. İyi, ben seni yenince zaten öyle demeyeceksin. Rusya'nın ne yapacağını bilmiyorum ama ben getireyim şu kaleye.
Hazırlanın. Marş.
Şurada bir tane cemaat, daha doğrusu iki tane cemaat bulunsun. Buradan da Polonya'nın başkentine ee, Polonya'ya yürüyebilirim. Burada topumuz var, yeteri kadar şeyimiz var.
Birlikleri savaşa hazırla.
Ha, takviyesi geliyor düşmanın.
Kuşatma başladı.
Bakayım bu birimlerle alabilir miyim diye, yeteri kadar cemaatim var gerçi. Yerevan'da da e, güzel askeri binamız hazır. Şu iki birimi alalım.
İleri marş.
Bunları doğru Bağdat'a yönlendirelim.
Marş.
Ee, Bağdat'taki ordumuz hazırlanıyor. Hala ikmal yapıyor. Burada cemaat yeniçeri yapalım da fazladan cemaatimiz olsun. Önemli çünkü. Ee, sekiz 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 güzel. Bak, bu estetiği güzel.
Kaçırmadığımız iyi oldu. Arkadaşlar buradaki birimi de mi göndersem? İyi, buradaki Arnavut'u da gönderelim.
İleri marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Bekle abi sen.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Şimdi ilk e, savaşımız Münih almak için olacak.
Saldırın!
E, o yüzden bir girelim. Tümden yok edeceğiz çünkü Avusturya'yı. Bakalım. E, bunu her zaman söylüyorum ama benim lehime mi onların lehine mi? Bakalım. E, ne olacak? Çünkü eğer burada alırsak güzel olur. Geçenki şeyi yapmayacağım bu sefer. Daha farklı bir plan var aklımda. Sağ sol kanatlardan yine yükleneceğiz ama. Ama ben şunu fark ettim. Orada önden tüfekçileri gönderiyorum. Hiçbir manası olmuyor o işin. O yüzden e, daha farklı bir planım var. Bu sefer e, düşmanı direkt surlarda yemeyi düşünüyorum. Bakalım ne gösterecek bize. Burada düşmanın topu yok zaten. O güzel. Düşman toplarının olmaması güzel. Şimdi abi herkes geri gelsin be. Derhal. Burada çok fazla beylik Yeniçeri tüfekçimiz varmış ama sorun değil. Buradaki cemaatleri cemaatleri bu böyle alalım bu sefer. Buradaki ormana saklarız. Saklanıyor mu hepsi? Bir tanesi hariç hepsi saklanıyor. Aynen, hepsi saklanıyor şu anda. Başı bozuklar bu sefer ee, şeyde olacak. Sağ kanatta olacak. Bunlar da bir grup. Beylik Yeniçeri tüfekçilerimizi de seçelim. Bunlar merkezden duvarlara tırmanmaya çalışacak. Ee, bunlar da bir grup olsun. Ee, bombacı kalabilir şurada. Şu dağın arkasında. Arnavut gönü-, gönüllü birimlerimizi e, Beylik Yeniçerilerine e, siper olarak gönderelim. Şu şekil. Ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar. Dur, öyle yapmayalım ama. Şimdi Arnavutlar böyle gelsin. Arkalarına da Beylik Yeniçeri tüfekçileri. Ee, sonra başı bozuklar
Emirleri uyguluyorum.
yürümeye başlasın. Cemaat Yeniçerilerimiz daha erken.
Piyade emrinizdedir.
Gerçi direkt girsek de olabilirdi burada.
Ama yani sorun değil. Bunları böyle getirelim şimdi. Görünün abi, hiç sorun değil benim için. Bunlar hızlı bir şekilde ilerlesin ki düşmana hemen kayıp verdirmeye çalışalım. Kayıp verelim çünkü Beylik Yeniçerileri tüfe-, Beylik Yeniçeri tüfekçilerimizi de olayın içine sokacağız hemen. Cemaatlerimiz biraz hızlı koşsun, sonra sizi yavaşa alacağım. Başı bozuklarımız da hızlı ilerlese güzel olabilir. Gelin abi bu şekilde. Hiç fena olmaz. Sizi de alacağım birazdan. Güzel. Güzel güzel. Arnavutlar şimdi hemen yerini alıp ateş etmeye başlayacaktır. On, biraz birkaç el ateş ettikten sonra e, Beylik Yeniçeri tüfekçileriyle içeri dalıp burada şey yapmaya e, yapacağız yani bir şeyler. Buradaki aslında birkaç birimi şu şekil görevlendirelim. Kanatları ayrılın. İkisi şöyle gelsin. Güzel hadi. Şimdi sıra Arnavut gönüllülerde. Şimdi yavaş gelmeye başlayabilirsiniz. Güzel, güzel, güzel. Abi hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Başıbozuklar gruplaşmadan çıkın. Ve derhal tırmanmaya başlayın duvarlara. Aynen siz de abi. Sizleri de şöyle atalım. Deli süvarimizi de şu şekil getireceğiz ki e, merkeze hemen kapalım. Buradaki birimlerimiz girmeye başlasın. Buradaki birimlerimiz de aynı şekilde. E, güzel, gruplaşmadan çıkabilirsiniz artık. Yakın menzildeler. Güzel. Arnavut gön- gönüllüleri de ateş etmeye başlıyor. Arnavut gönüllülerine saldırı başlatacak düşman. O yüzden e, vurkaç modunu açalım. Düşman aşağı inmeye başladı. Bunu sevmedim. Niye sevmedim? Çünkü abi siz niye saldırdınız be? İyi, bir taneniz böyle gelsin. Buradan da bir taneniz böyle gelsin. Ne yapalım yani? Başıbozuklar surlara tırmanmaya başlasın. Cemaat yeniçerilerimiz de öyle tırmanıyorlar zaten.
Abi herkes gitmesin ya. Tırmanın. Hadi abi çıkmaya başlayın. Ayıp ediyorsunuz yani. Sakın abi, kendi adamlarımızı vuruyorsun. Güzel. Buradaki e, beylik yeniçeri tüfekçilerimiz buralara saldırsın. Buradakiler de hafif hafif çıkmaya başladı zaten. Paşamızı da böyle alalım. Paşamız da ortayı koruyabilir. Ha, şimdi düşman surlardan çekildi. Benim plan burada cortlar mı acaba? Bir gelsinler de ona göre cortlayıp cortlamayacağını biz karar veririz. Bakalım abi, güzel güzel. Tam çıkalım öyle. Bir yukarı yukarı. Abi doğrudan yukarı tırmanın da siz. Buradaki cemaatler tırmanıyor, güzel. Şimdi bu Arnavutları arkadaşlar biraz uzun bir yolculuk olacak ama e, arka kapılara yönlendirelim. Çünkü arka kapılardan ateş ettirmeyi planlıyorum bunlara. E,
Baş üstüne.
buradaki başıbozuklar çıksın abi.
Emirleri uyguluyorum.
Gelen birimler var. Sizi bunların üstüne salabiliriz. Başıbozuklar aşağıya gelmeye başlayacak. Siz de abi gelin. Abi bu ne biçim bir bug'dır ya. Bir tarafı buradan, bir tarafı buradan, diğeri de aşağı atlamaya çalıştı. Oy bir dakika, olmadı, gel geri. Buradakiler tırmanın abi. Abi ateş mi ettiniz yoksa? Arnavutlar ateş etmiyor ki şu anda. Güzel mi şu anda? Gelen aşağı insin abi bizim cemaatlerden. Ee, evet. Gelen aşağı inmeye başladı. Cemaatler girmeye başladı. Güzel. Beylik Yeniçeri tüfekçileri ateş etmesin. Her, her zaman kendi birimlerine zarar veriyor. Başıbozuklar ne yaptı burada? İyi iş başarıyor. Güzel.
Bizim şeyler de ee, gelsin. Deli süvarilerimiz. Arnavut gönüllü birimimiz niye böyle gelmiyor? Hayırdır abi? Ben sizi geldi sandım da. Çok geç. Gel abi şöyle. Gelemiyor mu şöyle? Gelme özürlüsü müsün? Bakalım burada işler nasıl? Güzel, wavering.
Piyade emrinizdedir.
Güzel, bunlara saldırılıyor. Arnavut gönüllü birimleri deli etti beni burada. Burada geliyorsun abi. Buradaki cemaat Yeniçeri birimimiz niye saldırdı? Onu çözebilmiş değilim. Yeniçerilerimiz arkadaşlar e, merkeze doğru yürümeye başlasın. Bunlar hariç bunlar burada kalacak. Aslında bunlar yürüsün. Beylik Yeniçeriler halleder burada. Mer- merkeze almaya başlamışız. Hayırdır? yirmi kişi, bunları da burada helak et. Burada düşmanın iki tane birliği var. Buradaki başıbozu geri çeksek güzel olabilir. Surların üzerinde savaşalım. Abi ateş etme, gözünü seveyim ya. Ortayı koruyun. Yeter. Cemaatler böyle devam. Güzel. Ortada birkaç tane ee, serseri birim var. Şunlar paşamızı da getirelim. Tamam. Sizi şöyle getirelim. Tırmanın abi şöyle. Güzel. Git, gitmiş ölmüş. Zafer burada bizim. Yani hiç kasmaya gerek yok. Siz de abi aşağıya inebilirsiniz. Buradaki başıbozuklar ne yaparsa yapsın. Ya öldürsün ya çekilsin, hiçbir şey olmaz. Öldür elini öldür. Felaket birimleri. Zaten bitti yani burada. Düşman da. Abi ben size ne dedim? Hani niye burada benim emirlerim uygulanmıyor?
Heh. Aşağı in abi. Hadi abi. Siz de tırmanın. Niye bu süre hızlı hızlı işlemiyor? Gerçi o süre bitmeden biz burayı alacağız, o kesin. Cemaatler gelin abi böyle. Burada birkaç tane serseri var. Şunları indirin. Buradaki başıbozuklar gelsin. İçeri doğru. Hızlıca, hatta ortaya girin. Merkezi noktayı ele geçirdikten sonra zaten. Oh, şunlara bakın. Bitti burada bunlar. Bunlar burada bitti ağacı. Tamam, kaçmaya başladılar ve bitti. Evet arkadaşlar, gurur verici bir seferle Münih bizde. Ee, Münih. Bakalım. Şimdi bu Münih'i biz ne yapalım? Münih'i ben niye elimde tutayım? Zafer koşullarında Münih diye bir yer yok. Ee, o yüzden Münih'i birine verebiliriz. Ee,
Savaşa hazırlanın.
evet, Nation Destroyed. Avusturya bitti arkadaşlar. Kökünü kuruttuk Avusturya'nın. Bu Bavarya, Münih de burada bizim oldu. Şimdi ben bunları ne yapayım? Bavarya, Münih. Okey. Hmm. Fazla bir şey hakkımız yok. Hamle hakkımız yok. Buradakilerin hepsini bir tamir edelim. Buradan vergi almayalım. Ee, sonra şunu yıkalım. Buradakini tamir edelim. Burada bir okulda elimize geçmiş oldu. Güzel. Burada başlangıç, yani giriş seviyesi, mesela ağaç ölçeri yapalım. Ee, sekiz şey kalmış. Ee, tur Nizam-ı Ceddid'in araştırmasının bitmesi için.
Nasıl bir hizmette bulunabilirim?
Hatta birazdan hala mı sekiz tur? Bütün araştırmacılarınız Nizam-ı Ceddid reformunu araştırmak için e, Şumkale'de toplanıyor. Ee, burada askeri alımlar devam ediyor. Burada geliyorlar.
Hizmetinizdeyim.
Abi hacı sen burada yay. Tamam, ben ona bir şey demem de. Yani benim bölgeme girerse o indiririm ha. Hiç kusura bakma. Yani.
Evet. Diğer şey, e, vaktimize bakalım arkadaşlar. E, on sekiz dakika olmuş. Bu bölümü bitirelim.
Kuşatma başladı.
E, bir dahaki turda Polonya'ya bir, e, şey yapacağız.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Galicia düşmesin. O yüzden sizi bunları ortada bekletelim. Ee, aslında şu, şu birimleri Galicia'ya, şu birimleri de top hariç.
Ek emriniz var mı?
Top orada kalabilir.
Bunu yapamayız efendim.
Aslında Moldova'ya o kadar birlik göndermenin hiçbir manası yok.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Güzel. Burada bir top kaldı. Moldova kendini savunur çünkü iki tane cemaat Yeniçeri çıkıyor. Ee, zaten asayiş sıkıntımız falan yok. Buradaki askeri alımlar devam edilsin mi? Bence edilmesin. Savoy at war. Savoy'a bir şey diyemiyorum ben. Demiyorum daha doğrusu. Prusya bizim müttefik. Ee, Prusya şeyle savaşıyor mu? Polonya'yla. Evet savaşıyor. Güzel. Bir dahaki tur Prag ile geçiririz. Ee, bir dahaki bölümde bunları yaparız gibime geliyor. Burada askeri alım yapalım ama. İki tane, hatta yaparsak beş tane beylik Yeniçeri tüfekçisi, ee, beş tane de cemaat Yeniçeri burada bize yeterlidir. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın ve görüşürüz.